Bak, oradan gitti. Yem kutusunu karıştırıyor. Dede. Ya diye yaz geldi gibi. <laughs> Buzdan anlarsınız artık. Kedim altından geçeceğim derken ucunu kırdı. Altta betona demire değiyordu. Ya, artık ne kadar soğuk olduğunu anlatmama gerek yok. Ne oldu oğlum? Ne istiyorsun? Heh, bak. Anne burada yatıyor Sultan. Sultan akşam sabah doğum yapacak. Yavrum karnı burnunda. Sıkıntı. Ne oğlum? Ne istiyorsun? Dışarı mı gideceksin? Gel hadi. Gel. Hadi git. He, ben de mi? Ben ne yapacağım gelip de? Gel hadi. O kapıyı da mı açayım sana? Hı. Hadi gel. Gel bak şu arkaya, arka tarafa bak bir gel. Gel oğlum. Arka manzaram da bu. Harkut Dağı. Esentepe. Nereye? Merdivenden aşağı mı gideceksin? Oraya gidilmez. O kapı kapalı şimdi. Gel. Benim kızım susadı kalktı. Ha. Bunun doğum eşyaları hazır. Neşe teyze doğum yaptıracak buna. Vallahi her şeyini makasına kadar hazırladı. Ne yapıyorsun oğlum? Gidemedin mi dışarıya? Ha? Gel şu camdan bak. Oo. Ama kapıda seslenenler var. Dur bak. Kapıda mıyavlıyor. Hey! Sen mi geldin oğlum? <laughs> Tombuluk geldi. Korsan da kaçtı dışarıya tabii. Sultan sen gitme kızım. Oğlum benim acıkmış oğlum. Ha? Ne yakışıklı. Azman geldi. Azman kapıdaymış. Kapıya vuruyor vallahi. Ha, diye aç dedi, açtım.
Babalak mı?
He.
Yeni mama verme canım, öteki yaşlı.
Yavrum benim nasıl yiyor bak.
Yaşlılar yesin canım.
İyi oğlum. Sultan.
Seni çıkaramam kızım dışarıya. He?
Çıksam mı bilmiyorum ama canım.
Seni salamam. Sen akşam sabah yavrulayacaksın şimdi. Ne olur ne olmaz. Çıkmak istiyor aslında da. Ne oldu oğlum, geldin mi? Korsan. Şimdi gitti, geldi oğlum benim. Ne oldu oğlum? Heh. Hadi git bak bakayım. Bak abi yemek yiyor orada. He oğlum? Dış kapı kapalı mı yoksa? Aha. Kapalı olsa bu benim ağzımdan giremezdi içeriye. Oğlum. Neyse yetiversin. 3 dakika oldu.